Ver.
Ver.
Ben daha var 200 lira geldi mi görmedim
Ne?
Elektrik.
yani. Görmedim.
Ayol bir gariplik var bunda.
Mum ışığında oturuyor net.
Görmedim. Değil hayatım ama çalıştırıyorum.
Sen çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı çalıştırmıyor musun?
Çalıştırıyorum ama öyle yani.
Kendim yıkıyorum diyecek.
Ellerinde
Dereye gidiyorum
Hayır.
çitilecek.
Yok hayatım değil.
yıkıyorum diyecek. Ya Hatice 10 bin liraya nasıl geçindiğini gerçekten bize anlatman gerekiyor.
Ama gerçekten öyle. Hayatım o zaman bunu o zaman şöyle değerlendirmek lazım. Villada otururken biraz daha farklıydı ama 200 değildi de 250 liraydı.
Kira ödüyorum dedin. Kira buna dahil değil herhalde.
Kira ödüyorum. Hayır hayır, kira dahil değil canım. Kira ayrı.
Ya çünkü birçok emeklimiz de şu an seni izliyor.
Benim
Ben de EYT'liyim bu arada. Benim de 14 bin lira maaş geliyor. <laughs> Ama hani diyorum ki gerçekten bunu net söylüyorum. Bence herkes adına da konuşuyorum. Bu parayla geçinmek çok zor.
mümkün değil, mümkün değil.
Sen 10 bin lirayla
10 dedin.
Ama hayatım bak ne diyorum sana.
geçiniyorum diyorsun.
Benim sonuçta hani yıllardır bir kazancım var, bir şeyim var.
Bir birikimin var.
Oradan gelen parayla ben zaten bazı şeylerimi karşılıyorum ama hani elektrik hayatım vallahi ama öyle.
Tamam ama harcadığım para 10 bin lira dedin.
Ben geçenlerde hesap yaptım. Vallahi değil.
Ya dur yapacağım. Bir dakika.
Saçını kendin mi boyuyorsun?
Kirayı evet bak bugünkü
Saçını kendin boyuyorsun.
Hayır bir dakika.
arkadaşım nerede kuaför yapan, nerede saçımı yapan kuaför arkadaşım?
Bir dakika
İçeridedir Sezer.
Dedim ki he
şimdi, bir dakika Hatice. Herkesin net anlaması için. Ben de emekliyim.
tamam tamam
Emekliler adına da herkes adına soruyorum. 10 bin lira şu an geçiniyorum diyorsun aylık.
evet
Elektrik ne kadar ödüyorsun?
elektrik ne kadar işte 200 lira falan.
İnanamıyorum.
200 lira. İnanılmaz gerçekten.
Ama hayatım bak bunlar benim özel harcamalarımın dışında diyorum sana.
Tamam ben her şeyi tutuyor.
Heh tamam.
Ha, özel harcamaların dışında 10 bin lirayla geçiniyorum diyorsun.
Bak yeme, içme, ha bakın 10 bin lira.
Bakım.
Anladın mı? Onu söylemeye çalışıyorum.
Ama zaten yiyemiyoruz, içemiyoruz falan ya zaten yani olay o.
İşte ne yapalım, işte ne yapalım? Ay bulduğumuzla ancak.
Sen mesela haftalık mutfak giderin ne kadar?
<laughs> Ya ben şöyle söyleyeyim sana Ece. Ya dediğim gibi ben çok yemiyorum. Ben mesela sabah kahvaltıda şey yiyorum biliyorsun işte vereyim mi makarna?
Mesela şu an buzdolabında ne var senin?
Benim şu an buzdolabımda sebze vardır biraz. Süt, yoğurt vardır ve şey gıdalar vardır. Kahvaltılık vardır, o da belli bir.
Ya avokado falan yemiyorsun.
Hayır asla.
Pazardan mı alışveriş yapıyorsun, marketten mi?
Yo ben bir uygulama var ya oradan getiriyorum.
He, online sipariş veriyorsun.
Altında da evet altında da bir market var ara ara oradan uygun yerlerden alıyorum. Vallahi uygun yerlerden alıyorum.
Tabii bir de tek başına yaşıyor. Onu düşünmek
Evet.
Ve artık Ece ve artık gittiğim sözünü unutma gittiğim her markette yazıyorum fiyatlarını.
lazım. Bir de ele...
Neresi ne kadar uygun. Çok uygun yerlerin de yaptığı simsarlıklar var. Atıyorum bulguru pirinci uygun yapıyor ama başka şeye kat kat koyuyor.
İşte her şeyi başka yerden alamayacağız.
Yani kesinlikle ben de vallahi artık ya düşün ya
Biz de dedektif miyiz?
Vallahi helal olsun.
gerçekten durumum çok iyi ama ben sana yemin ediyorum Ece Market arabasına bırakıp da tekrar koyup tezgaha koyduğum çok şey bilirim.
Ağzım açık dinliyorum.
Boş ver Hatice, para yiyemeyeceğim diye değil, yerim.
Parası yüksek diye mi?
Ne gerek var Hatice diyorum.
Tutumlusun.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü benim de bakmakla yükümlü olduğum insanlar var.
Bir dakika, şimdi sen bir de 10 bin lirayla geçinip başkasına da bakabiliyor musun?
Tabii ki. Tabii ki.
Ay Hatice, biz aynı gezegende değiliz <laughs> galiba.
Ay gerçekten çok zor yani.
Ya öyle öyle.
Şu an 10 bin lira dediğin şöyle bir şey ve aldığın anda gidiyor.
Hani derler ya dişimden tırnağımdan arttırıyorum. Öyle, aynen öyle.
Peki kime bakıyorsun? Bakmakla yükümlü oldu annen mi?
Yani isim vermemişsin. Yok, annemin bana hiç masrafı. Annem zaten geliyor, emekli maaşı var. Bak sana yemin ediyorum.
Hayır mı?
Geçen işte dizlerinde kireçlenme vardı.
Hepsinde oluyor bu arada.
Bir 7,5 falan tuttu.
Ne kadar?
7,5 milyar tuttu. Ondan sonra yani 7,5 bin lira işte.
7500 lira, milyar geçti artık.
Ben de artık kafayı yedim, yemin ederim 50 milyon diyorlar, 50 milyar diyorlar.
Doğru, ben de öyle konuşuyorum.
Kafa gitti yani.
7500 lira.
Yani 7500 lira tuttu. Geçenlerde maaşı yattı. Aldım çektim, abim atmış. Kızım bak dedi, bunu hemen ayırıyorsun. Ya anne dedim, benim senin parana ihtiyacım yok.
Ya.
Kızım dedi, sen çok mu kolay para kazanıyorsun dedi.
Ya anne yüreği.
Dedim bak yani siz dedi para harcadığınız zaman benim dedi içim eriyor. Ya anne dedim, bu yaştan sonra sen sefanı süreceksin.
Anne yüreği işte.
Ayaklarını uzatıp bizim sefamızı süreceksin. Sen bize az mı baktın?
Ya şimdi 10 bin lirayla geçiniyorum deyince tabii mutfak masrafı tamam ama yeme içme sonuçta bununla yaşayabiliyorsun.
Sadece mutfak masrafları hayatım. Yani.
Yani hayatını devam ettirebiliyorsun.
Evet, vallahi yaşıyorum. Evet, evet.
Saçını kendi boyuyormuş, bakımlarını kendi yapıyor.
Yok yok, kendim boyamıyorum bir tanem.
Kendim boyuyorum dedi.
Ama hayır ya, saçımı kendim boyuyorum demedim. Föne falan gitmiyorum.
Ha.
Saçımı yıkayıp şuradan topluyorum.
Ha, oturup sürekli kuaför masrafın yok.
Bir de sağlık için bir tane bak, tırnaklarımda ne zamandır manikür yok.
Ama bir yandan da bakıyorum hayatım, söylemek zorundayım Hatice.
Mesela. Evet, tabii ki bakıyorum. Tabii ki.
Botoksunu yanlış yere yaptırmışsın.
Evet yani düşün.
Ucuz diye mi yaptırdın?
Baktır diye.
<laughs>
Bak işte bak çıktı aynı anda.
<laughs> Ya düşün.
Ya reklam diye yaptırdın.
Yani ama bir şey söyleyeceğim.
Yani para vermemek için.
Aşkım ben zaten böyle yerlere hiçbir şekilde para vermiyorum. Benim ilk defa başıma geldi.
O süreci bir
Benim de başıma geldi.
İlk defa.
anlatalım mı artık? VTR'sini mi izleyelim, ne
Evet, artık anlatalım.
Vallahi anlatalım,
yapalım Ufukcuğum?
Şimdi benim, evet.
kadınlar da lütfen çok dikkatli dinleyin.
Evet.
Ha, bir anlat.
Lütfen hanımlar.
Şimdi benim diş sıkma problemim var.
Şöyle yapalım. Önce bir VTR'sini izleyelim.
Tamam.
Sonra senden detaylıca alalım.
Tamam. Uykuda değil. Gün içerisinde bile yakalıyorum kendimi Ece. Sıktığımı. Ya ne yapıyorsun Ece, bir kendine gel diyorum. Ben bunu ilk defa yaptırmıyorum. Ben yıllardır yaptırıyorum. Ben gece plankı da denedim. Kırdım ya. Kırdım. Gece plankını kırdım.
Dişlerini.
Evet, çatlattım yani.
Evet. Diş plağı veriyorlar bu arada, onu da söyleyelim.
Dedim ki evet gece yatın diye, rahat edin diye ama kırdım.
Yani dişinizi sıkarsanız dişinize zarar vermeyin diye.
Aynen. Aynen.
Çünkü kıranlar oluyor gerçekten.
Evet. Neyse dedim ki herhalde Hatice seni en kurtaracak olan şey yine bu.
Dişini.
Yani bu kadar senedir hiçbir şey yaşamadım. Ama ben hep estetik merkezlerinde yaptırdım.
Güzellik merkezlerinde, doktorlarda.
Güzellik merkezi demeyelim çünkü artık onların kuaför biliyorsun yani artık kuaförler, güzellik merkezi diyorlar,
Klinikte yaptırdım.
Doğru, evet.
klinik diyelim. Klinikte yaptırdım. İlk defa dişte yaptırdım. Çünkü baktığın zaman mantık olarak bu diş sıkma problemi sonuçta. Anatomiyi Bir saniye. Anatomiyi daha iyi bilirler değil mi doktorlar?
Ya sonuçta senin diş yapını nereye iğne sokması gerektiğini iyi bilmesi gerekiyor.
Yani aynen öyle. Zaten yaparken o kadar acı hissettim ki Ece, bu nasıl bir şey ya dedim.
Ya.
Ben daha önce yaptırdığımda böyle bir şey yoktu. Neyse.
Uyuşturmadan yapmadılar değil mi?
Yok yok uyuşturmadılar. Ben zaten direkt giremiyorum.
Ben de uyuşturmadan yaptırmadım
Ben yani ya
Aa.
ki.
onun bir etkisi yok ki Nur.
Yok yok.
Ama şuraları normal botoks yaptırdığınızda da mı
Asla yok yani.
Yok,
uyuşturmuyorsunuz?
Ya yok ben artık
ben uyuşturmuyorum.
Aa.
uyuşturmuyorum. Asla yok.
Ben de yaptım.
Neyse ilk iki gün sonra yürüyüş yapacağım.
Ay.
Bacaklarımda bir dermansızlık. Kollarım titriyor, hissedemiyorum. Şöyle yapamıyorum kollarımı. Neyse hani tamam dedim, hadi yürümeyeyim. 3 hafta zaten yürümedim. Sonrasında 3. 4. gün de çiğnemede bir acayip, tamam mataser botoks yaptırıyorum.
Ay.
Zaten onun maksadı oradaki kası baskılamak.
Evet.
Çok çiğnememen yani ama olağan dışı bir şey ya diyorum, Allah Allah, annem takma dişiyle turpu kırıyor.
Felç etmek.
Ben turp yiyemiyorum. Makarnayı çiğneyemiyorum. Galeta ya, bildiğiniz galeta yiyemiyorum, yutamıyorum.
Makarna yani.
İfadende de bir değişiklik oldu tabii.
Tabii ki öyle.
Şu anda da bile konuşurken zorluk
Konuşur, evet.
Zorlanıyor.
çekiyor. Çok yazanlar olmuş Hatice'ye ne oldu diye anlatıyor sevgili seyircilerimiz.
Yani lütfen dinleyin.
Evet.
Ve bugün itibariyle herhalde 4,5 hafta falan oldu. Zaten beni arkadaşım aradı, orada çalışan.
4,5 hafta.
Hatice'cim dedi, biz dedi aracı firmayla dedi bağlantıyı kestik. Senin bu olayın büyük bir yankı yarattı. Düşün, ana habere kadar çıktı kızlar.
Tabii ki.
Evet.
Ya tabii ki.
Ve benim Instagram'a gelen Ece 100 tane mesaj var. Hatice Hanım, yoğun bakım ünitesinde kaldım diyen, hala bir çare bulamadım diyen.
İlaç mı yanlış, uygulama mı yanlış?
Uygulama bilmiyorum bak, yüksek doz olabilir kızlar ama bence botoks zehirlenmesi inanılmaz derecede sahte botoks varmış.
İşte ondan.
Ay.
Bana birisi yazdı, Hatice Hanım dedi, yaptırdığınız yer de belki suçlu değildir. Bize de geldi bu ürünler, biz almadık dedi. Bir ürün var, bir adı var, vermek istemiyorum. O şeyin içine sahte botoksa böyle verebiliyorlarmış.
Enjekte ediyorlar işte.
Yani
Bazen var ya bazı yerler bize hani daha çabuk gelsin diye botoksun içine, o maddenin içine su katıyorlar.
evet diyorum ya, ya
Evet.
1,5 ayda etkisi geçiyor onların da.
Ece ben ne duydum biliyor musun? Dolgu yaptırıyorsunuz ya kızlar, can
Yağı
Ne bir şey
yazıyorum evet.
kullanıyorlar.
dolduruyorlar.
Yani yağ enjekte ediyorlarmış.
Dolgunun içine bebe yağı kullanıyorlarmış.
Yani aynen öyle.
Hani sesi belki kısılmıştır diye söyleyeyim dedim.
Yani
Ya şimdi bizim onu bir vatandaş olarak anlayabilme imkanımız yok.
evet.
Ürünü bile görsek üstünde yazıyor botoks bilmem ne marka.
Ya gösteriyor ama içindeki ne? İçindeki ne bilemezsin ki.
Nereden bileceğiz? Beyaz bir sıvı.
Ben lütfen, ben çok mağdur oldum. Benim gibi bir sürü insan var. Bir tane kadın yazmış. Çok üzüldüm. Hatice Hanım kimi kime şikayet edeceğiz ya diyor.
Doğru.
Yazık.
Ya ben ölümden döndüm, benim çocuklarım var diyor.
Peki doktor ne dedi? Yapan doktor arayıp sana ne dedi?
Doktor, yapan doktor yoktu o gün Ece. Başka bir doktor vardı.
Sana kim yaptı?
Bu yine bir genç bir doktordu. Şimdi kötülemek amaçlı söylemiyorum ama artık doktor yok.
Gerçekten bu iş yapan uzmanlar yok. Bakıyorsunuz asistan belli yani.
Yok öyle demeyelim.
Belli.
Bu işi çok doğru yapanlar da var da.
Ama bak birçok yapan var ama artık birçok yerde bunlar ben görüyorum genç.
Hayır, sana ne dedi? Açıklaması ne oldu onu merak ettim.
Şu oldu. Aynı yere gittiğimde Hatice Hanım işte 3 haftayı zaten geride bırakmışsınız. 1,5 hafta sonra bir şeyiniz kalmaz.
Ne demek o
Ya bu
Evet.
ya?
beni rahatlatabilir mi?
Böyle bir şey olabilir mi?
Bakın
Olabilir mi böyle bir şey?
Dava açsan kazanırsın.
ben bugün canlı yayındayım. Benim duruma bakın yani.
Hayatım sen bu bir de şarkı okuyarak para kazanıyorsun.
Yani.
Evet.
Aynısı benim başıma geldi. Bana da yanlış yere botoks yapmış.
Ya.
Bu botoks dediğimiz şey öyle benim çeneme yapıyor.
Senin sinire mi denk geldi acaba Ece? <clears throat>
Çenen çok kırışıyor diye tak diye soktu. Ve benden izinsiz ben kaldım öyle.
Ay. Ne oldu sonra gamzeler oluşuyor değil mi?
Hayır, daha kötüsü 2 gün sonra S'leri söyleyemiyorum. S'lerim sıkıntılı ve canlı yayındayım. Yani programın adı da 2 S'li, anladın mı? Ve sürekli adını söylemem gerekiyor.
Kabus. <laughs> Ya.
O sırada da 2 S ile başlayan şarkıcı yayına bağlandı. Ben S, S, S böyle gidiyorum.
Tabii tabii görünecek şeyler değil.
Bak 2 ay boyunca 2 ay çektim ben bunu.
Ciddi mi yani? Düşünsene her gün ekrandasın.
Eziyet ayol. Evet.
Ve bana bunu yapan doktor antidepresana başladı. Ne olur adımı söyleme. Adam zaten ana haberlere çıkıp botoksu anlatan bir adam.
Ay.
Bu yaptı bana yani o yüzden kime güveneceğimizi gerçekten bir sürü tabii ki bu işin ehli doktorumuzu kenara koyarak söylüyorum.
Yani.
Ama bilmediğiniz oralar çok tehlikeliymiş bu arada, bu çene bölgesi.
Tabii ki.
Çene bölgenize mümkünse yaptırmayın.
Bir bölge daha ekleyeyim ben.
Konuşarak para kazanıyorsun Ece
Ekle.
Burnunuzun üstüne asla botoks
yani.
Neden?
yaptırmayın.
Ne?
Ha, botoks oraya da mı yaptırıyorlar?
Evet, kör olma ihtimaliniz var. Bakın korkutmak
Allah korusun.
Benim bir kere burun ucuma yaptılar.
istemem. Burun dolgusu şurayı, bak şuraya yaptırmayın.
Oraya yapmadılar.
Dolgu mu botoks mu?
Çünkü burada botoks ve dolgu beraber yapıyorlar. Asla yapılmaması lazım. Kör olma ihtimaliniz var. Bunu düşünerek ister yaptırın ister yaptırmayın.
Tabii çünkü düşünsene bütün sinirlere yani, anladın
Tabii.
Yani yüzümüzden çok sinir geçiyor.
mı? Yani tabii ki.
Ay çok korkunç, çok korkunç
Korkunç ötesi.
Ve ben ara ara
yani. Ve ben 2 ay sonra benim 2 ay sürdü, 2 ayda geçirdim bak. Botoksun etkisini de azaltmak istiyorsanız sauna,
evet ama o
Evet,
bol bol
ilk
sıcak.
sıcak.
72 saatten önce Ececiğim bak. Eğer bir hafta iki hafta geçtiyse o da hiçbir şekilde etki etmiyor.
Hayatım lazerli bir tedavisi var bunun. O, sana da söyleyeyim, ben burada yayında da sana seslendim, duymamışsın. Böyle dişlerin sökülür gibi acıyor. Ben ağlıya ağlıya yaptırdım ama yarım saat boyunca buraya böyle
Buna şey mi diyor? Praksiyon ha gibi.
Radyo frekans.
radyo frekans yaptılar. O etkiyi azalttılar.
Öyle mi?
O niye o kadar acıdı peki?
Yani dişlerin sökülür gibi.
Oradaki işlem yanlış diye mi? Daha önce yapılan işlem yanlış diye mi?
Hayır. O acıtan bir işlemmiş zaten. O radyo frekans buraya yapılan
Ha, tamam.
Aynen.
ısı veriyor. Ve o botoksun etkisini azaltmak için yapılan bir işlem.
Eritiyor.
Onu yaptırman gerekiyor.
Ya benim çok sevdiğim bir arkadaşım var. Buradan söyleyeyim mi ismini bilmiyorum hani. <clears throat>
Doktor ismi verme.
Doktor ismi vermeyeyim. Bu bizim o tarafta karşıda benim sürekli gittiğim bir yer. Hatice'cim dedi yayından sonra hemen geliyorsun. Zaten orada bir Yeşim Hoca var sağ olsun. O beni uyardı. Hatice bak sen botoks zehirlenmesi yaşıyorsun. Direkt hastaneye git.
Bir serum al dedi bana.
Serumlar yerken fotoğraf paylaştın.
Aynen, aynen, aynen serum al dedi. Ve doktor bana dedi ki böyle bir şey varsa bile Hatice Hanım dedi. Biz de bunu MR'da göremeyiz. Yani bana direkt dedi beyin şeyi çektir.
Tomografisi.
Tomografisi. 5'te gittiğim için onu da yapamadım. <clears throat> Şu an sesim mesela beni çok rahatsız ediyor.
Konuşurken zorlanıyorsun. İster istemez şuradaki
Ya
Aynen öyle.
hafif çukuru görüyorum.
Aynen öyle. Mesela annemin kulakları ağır işitiyor Ece. Anne diyorum bana bir şeyi ikiletme ya da bana bir şey sorma ne olur diyorum.
o kadar zorlanıyorsun.
Abimi arıyorum, abimle konuş diyorum. Anne bak beni yorma diyorum. Tükeniyorum ya. Allah'tan benim bu ay.
Çok zor.
Peki bir dava sürecine girmedin mi?
Yok ya ben kimsenin ekmeğiyle oynamak istemem. Ece ben öyle bir insan değilim.
Ama senin ekmeğinle oynanmış ve şimdi bak ben şuradayım Hatice.
Öyle aynen öyle.
Sana bunu yapan, tamam mı, başkasına da yapacak. Sen şu an uyarı niteliğinde çok güzel konuşuyorsun.
Öyle aynen öyle. Evet.
Evet.
Kendimize dikkat edeceğiz ama yani o doktorun da yaptığı bir hata varsa da ortaya çıkması gerekiyor.
Evet. Yani
Kusura bakmasın.
Aynı fikirdeyim.
kız beni dün aradı. Hatice'cim dedi gerçekten biz de ilk defa böyle bir şey yaşadık dedi. Ben dedim bakın ben sizi dava ederdim ama ben Ramazan ayındayım. Biraz inançlı bir insanım ama çok da kötüye gidersen bilemiyorum dedim. Ama şu an biraz daha bekleyeceğim dedim. Bakalım sonuç ne olacak?
Neyse daha dikkatli olurlar herhalde.
Yani onlar da aynen dediler ki biz aracıyı kesinlikle artık şeyden çıkarttık.
Malzemeyi değiştirsinler.
Onlarla çalışmayacağımızı söyledik. İlk defa böyle bir şey yaşadık Hatice'cim dedi.
Bir sorunun çözümlenmesi için illa çok büyük bir olay olması gerekmiyor.
Değil mi? Ben ölebilirdim.
Allah
İnsanlar vicdanlı bir
Yani
korusun.
şekilde hareket edip o ürünün doğru olup olmadığını araştırmak bize düşen bir şey değil.
düşünsene. Yani.
O doktorun işi.
Hayat burada bayağı bak.
Yapacak bir şey yok.
Hele bu
Aşkım o çekimden
Baksana.
ilk zamanı ne zaman, bu ilk çektiğin zaman ne zaman?
alttan çektin ya. Herhalde bir 3 oldu mu?
Üçüncü, dördüncü günü mü bu?
Ya bu herhalde ikinci, üçüncü gün olabilir. Evet evet olabilir.
İkinci, üçüncü gün ağzın burnun kaymış.
Ya baksana dudaklarım bile bir tuhaf. Gerçi belki o çekimden mi bilmiyorum ama.
Şu an o haline göre daha iyisin. Demek ki düzeliyor.
Değil mi? İyiyim.
Toparlamışsın.
İlk 2 gün dişim titriyordu ya Ece.
Toparladın.
Böyleydim yani yemek yiyemiyor.
Yemek yiyemedin muhtemelen.
Annem ya ne diyorum size turbu yiyor kadın takma dişleriyle ben yiyemiyordum
Canım mı
İşte bütün
yani.
çekti? <laughs> Ay.
Yemin ederim ya.
psikolojin bozuluyor ya.
Ay. Evet, haklısın.
Gerçekten öyle.
Ya sakız çiğnemiyorsun. İşte boğazların kuruyor, dudakların kuruyor, ayaklar, eller felç gibi.
Yaptıracak mısın bir daha?
Ya bir şey bakın kızlar ben zaten güzellik adına artık bazı şeyleri paydos ettim ben. Güleyim bak görüyor musun? Kırış kırışım yapmıyorum.
Kırış kırış değil, küçük
Minicik.
He, güzellik uğruna yaptığım bir şey değil.
çizgiler var. Artık hiç botoks yaptırmayacak mısın?
Yani hayır tabii ki yaptıracağım ama bildiğim her zaman gittiğim yerde. Yani kesinlikle öyle.
Ders oldu sana da. Keşke, evet ben de Ece'ye katılıyorum. Keşke hani bu tarz hataları ifşa etsek de hani
Yani
Evet, keşke ya.
bundan sonrası için hani bizlere hani en azından deriz ki aa şu kişiye gitmeyelim, bak Hatice'nin başına bu gelmişti deriz.
aynen, aynen. Aynen. Ama ben yine de hayatım altını çizerek söylüyorum. Sağlık Bakanlığı'nın bunlara gerçekten el atması lazım.
El atması lazım.
Kesinlikle bu çok ciddi bir sorun.
Denetleniyor. 3 gün sonra tekrar başka şeyler oluyor.
Evet, aynen öyle.
Her gün kapılarında da bir denetleme memuru olamaz.
Yani,
O da bir mantık dışı bir durum.
yani.
Belki daha sık olabilir belki.
Ama işte ben şeye karşı bak mesela kuaför salonlarında yani senin öyle bir şeyin yok, belgen yok.
Sen gizli saklı merdiven altı yapıyorsun ama hayatım yapıyorlar.
Yaptıramaz zaten. Ama çok özür dilerim. Eğer orada yaptırıyorsan o da senin sorunun. Yani yasak olan bir yerde gidip botoks yaptırıyorsan.
Yani işte. Ucuz olunca yapmıyorlar mı? Kaç kişinin bu kadar imkanı var bir tanem yani Allah kahretsin.
Evet. İşte ona göre hareket etmek gerekiyor.
Yani.
Bazı illa yaptıracaksan birkaç bir yerden kısıp iyi yerde yaptıracaksın.
Yani. Yer çekimi. Yer çekimi.
Yaşımız gidiyor doğal olarak.
Bırak bizi.
Vallahi eğer ben de videomu bulabilirsem paylaşacağım. O S'leri söyleyemediğim video vardı. Aynı şey gerçekten, yani bu özgüvenine hayran kaldığım için belki ben de ilerleyen dakikalarda bulursam paylaşacağım.
Ben neden? Çünkü insanlar aydınlansınlar diye. Kim şu halini çekip ya yayınlar?
Kimse paylaşmaz. Nadir.
Makyaj yok, bir şey yok yani.
Nadir.
Şimdi bir tekerleme var ya, yoğurdu sarımsakla, onu bir
Lasak lasak lasak.
Saklama, sarımsaklama, saklama.
söyletir misin acaba? Ben size söyleyemiyor musun?
Söyler misin Hatice?
Yoğurdu sarımsaklasak mı saklasak, sarımsama, sarımsala, sarımsaklasama, sarımsama, sarımsaklama, saklama, saklasa.
Söyleyebiliyor.
Oldu.
Söylüyorum ama şey, zorlanıyorum yani.
Ama yine söylüyorsun.
Bak bir daha denesen olacak.
Şu yoğurdu sarımsaklasak mı saklasak, sarımsaklamasak mı saklasak?
Bravo!
Aa!
Bravo! Vallahi söyledin. Hiç beklemiyordum bu
Söyledim.
Yok demek ki
performansı.
Ve o değil. Ve
Evet.
düzeliyor, iyi.
o değil. Kekereme var ya, onu nasıl yapıyor ya bizim var ya.
Hangi?
Hangisi?
Çılgın çocuk.
Sedat mı?
Yok yok ya.
Çılgın çocuk deyince Sedat aklıma.
Değil.
Kim?
Benim bir arkadaşım var. Hani böyle huysuz virjin gibi giyiniyor miyiniyor bir şeyler yapıyor ya. Ay adını unuttum ya.
Mükremin mi?
Hayır değil. Mükremin değil. Ah adını
Dur aklına
Seyfi
unuttum.
gelince söyle.
Tamam.
Doğanay mı?
Ha aynen.
Seyfi Doğanay.
Kekereme kekereme kekereme.
Aferin sana vallahi.
Arada geliyoruz.
Arada evet.
<laughs> O nasıl bir şey ya?
Bir o başka bir yetenek.
Bir de inanılmaz uzun yani.
Evet.
<laughs>
Sen böyle sahneye çıkmadan önce falan tekerlemeler söylüyor musun? Çalışmalar yapıyor musun?
Yok ben genelde başka şeyler yapıyorum.
Sesini açmaya çalışıyor musun? Hiçbir şey yapmıyor musun?
Ben başka şey yapıyorum.
Ben Nurseli İdiz'le bir gün işte yan yana makyaj yapılıyordu işte.
He.
Nurseli Hanım yayına çıkacak şeydi böyle. Aa, uuu diye böyle.
Şu an istesem de yapamam ki, yapayım mı?
Yap.
Yap bakayım.
<laughs> Çıkmıyor.
Yapma.
Bismillah. <laughs> Vazgeçtik Hatice.
Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Hayır hayır, Nursel Hanım sunuculuk için bunu yapıyordu yani.
<laughs> Ses
Ağzını ses
Yani
açanlar.
açmak için yani.
Ama yani genelde ses sanatçıları benim bildiğim sahne öncesinde bu tarz diyafram çalışmaları
Tabii.
ben daha çok böyle hani yukarıyla bağlantılı şeyler, evet.
yapıyorlar. Dua ediyorsun. Saç doğan tutmuş, onu konuştuk kendi aramızda.
Evet. Ya bir dakika ama saç duası bakın kızlar şöyle şimdi insanları yanlış yönlendirmeyelim. Şimdi duanı şöyle bak, dua edersin, o gün çok ayrıntılı konuşamadık.
Ama kendin söyledin Hatice. Hı?
Sizin program o kadar güzel ki hemen bitiyor yine ne zamana kadar kaldı?
3 saati Hatice, maşallahımız var.
3 saat. Nisan'dan sonra
He, o zaman da 3 saat
<laughs>
azalıyoruz.
miydi?
Evet.
Evet.
3 saatte.
Allah Allah, o zaman daha şakır şakır geçti. Şimdi dua edersiniz. Tamam o dua kabul olur olmaz bilmiyorum ama sizin çakralarınız açılır. Size başka kapılar açar. Mesela beni de o dönem işte bu çok gittiğim güzellik merkeziyle arkadaşımla tanıştırdı. Kapılar açabilir size. Ben saçıma bir
Saçına da mı
Saça da mı
Geldi. Evet
yapılıyorsun?
egzozom yap?
tabii ki.
Aynı anda çok...
Aa evet, yüze yapıldığını biliyorum.
Saça egzozomu ilk defa duydum.
Nur, inan bak buralarımdan inanılmaz saçlar çıktı. Şu an tabii şu an beyaz var diye görünmüyor.
Çıkardı mı? Hemen Ece koş. Koş koş gidiyoruz.
Benim resmen şuralarımdan inanılmaz. Ben resmen kel gibi geziyordum. Çünkü saçını bir koyu yapıyorsun, bir sarı yapıyorsun.
Sarı saç zor.
Egzozoma da para vermiyorsun ama değil mi?
Hayır vermiyorum.
Çünkü 10 bin liraya imkan yok yani.
Yani aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Ama şimdi buradan çıkınca da oraya gideceğim benim aşkım sağ olsun.
Ben saça egzozom yapıldığını yeni duydum şu an.
Ama her yere de gitmeyin.
Kök hücre demek ki.
Gideceksiniz oraya gidin. Para da vermezsiniz, ben söylerim.
Sen bize ver adresini. <laughs> Sen ver bize
<laughs> Senden
Tabii ki aynen
adresini.
ısmarlı, evet.
öyle. Git gerçekten bak saçların daha çok dolgunlaşacak. Saçlarındaki dökülme duracak.
Kaş kirpik de çıkartıyor mu?
Ben tabii canım çıkartmaz mı? Ama bir şey söyleyeceğim.
Ay ne güzel.
Onun için daha çok şey yapman lazım. Oraya yaparsan tabii ki ama buraya yaptığın şey oraya işlemez tabii ki.
Yani böyle damardan girilen bir şey değil yani.
Değil değil. Glutatyon gibi, ozon gibi değil. Direkt saçlarını etki ediyor. İğnelerle ufak ufak giriyorlar.
Saç mezoterapisi gibi.
Aynen. Yüzüne de çok iyi geliyor. B vitamini kesinlikle biyotin almanız lazım. Yani saç, kirpik.
Neyse bunlar doktor kontrolünde olması gereken
Aynen öyle
Herkes şeye
şeyler.
kesinlikle.
bak takmış ama biliyor musun? Mesajları okuyorum. 200 lira elektrik %100 gelmez diyorlar yani.
Ya ama öyle işte ne yapayım? Tam bir dahaki ay geldiğimde
Senin o faturalar 2018'den kalmadır. <laughs>
ya hayatım değil ama bak ben ya benim evde 3 tane televizyon çalışmıyor ki, benim odamda bir tane televizyon var.
200 liraya fatura mı gelir elektrik gerçekten ya?
Ha, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, buzdolabının çalışmaması lazım.
Benim tamam çalışıyor ama bir şey söyleyeceğim aşkım, bir kişinin bulaşığı ne olacak? Ben bak benim evime hayatım ben kendim elimde yıkıyorum sadece ben olunca.
Elde mi yıkıyorsun?
E sevgilinin
Kalabalık mesela sevgilim artık gelemiyor ki yazık.
Çalışmaktan.
Kozmetik, bungalov derken gelemiyor. Bak önceden haftanın 3 günü geliyordu. Artık o da gelemiyor.
ya, ne kadar da bir görüşüyorsun?
Bir şey de yemiyorsun.
Ne kadar da ben bazen gidiyorum. Bak şu mesela bugün aslında beni davet etti. Aşkım gel dedi.
Nasıl bir ilişki bu ya?
Ya çok güzel bir ilişkimiz. Zaten günde 10 kere konuşuyoruz.
Sen davet mi bekliyorsun gitmek?
Hayır hayır.
Davet mi bekliyorsun gitmek için?
Hayır hayatım şimdi bungalov hemen hemen Ramazan bile olsa şükürler olsun dolu.
Dolu diye.
Şimdi Ramazan diye localar falan yaptırdı. Aşkım bugün gel dedi ama aşkım ben dedim Ece'lerdeyim bugün. O zaman dedi, oradan çıkıyorsun, telefonlaşıyoruz. Bir iki güne kadar hadi boşluk olacakmış. Annemi de alıp gideceğim. Yani ben diyorum ya elimde
Aradığım ilişki aslında. Var ya güzel.
Mesafeli.
yıkıyorum.
Mesafe hiç görüşmüyorsunuz. Mesela ayda kaç gün görüşüyorsun?
Ayda ya bak bazen ayda bir kere bile görüşmediğimiz oluyor.
Ne?
Ama öyle.
Ama uzaktan uzağa.
Ya bir şey söyleyeyim. Gönül bağı olduktan sonra hiç önemli değil ki Ece.
Hayatım sen öyle bir kız değilsin ya, ondan dolayı diyorum.
Yo değil, değil artık.
Sen öyle değil ama sen nasıldın ya?
Öyle ama işte değişti.
Sen yuva kurmak isteyen, aile olmak isteyen.
Tamam ama yuvamı kurdum. Yuva demek yüzük demek değil ki Ece.
Ama ayda bir bile görüşmediğim zaman oluyor.
Hiç önemli değil. Benim gönül bağım var
Ya.
Peki görüşmesen de...
onunla. Ben onunla rüyalarda buluşuyorum Ececiğim.
Ay.
Yani bizimki gerçekten bakın ya bu kadar da değil diyorsunuzdur ama biz onunla o kadar çok telefonda konuşuyoruz ki.
Ha.
Mesela Ali Kemal aşkım diyor şu an babamın oradayım.
Yarım saat sonra arıyor. Aşkım şu an evdeyim.
İyi de Sapanca değil mi?
Aşkım hayır hayır.
Nerede yaşıyordu?
O İzmit'te Sapanca'da işte girişler çıkışlar
İzmit'te.
Ya İstanbul, Sapanca, İzmit yakın
olduğu zaman gidiyor. Tabii ki.
Yakın ya.
mesafeler.
Yani ben ona bakarsınız kızlar, Ali Kemal Bey Maslak'ta oturuyordu. İşte o öğrencilik hayatında aslında oyunculuk üzerine okudu biliyorsun. Dedim ki canım dedim bak sen Maslak'ta olursan benim ablam Göktürk'te oturuyor. Ben her zaman gidemiyorum bazen.
Ha, Göktürk'te mi?
Evet bazen dedim 3 ayda bir gidiyorum ablamlara.
Ha.
Ama dedim sen İzmit'e gelirsen ben dedim senin yanına hep gelirim. Onu öyle aldım orada.
Onu aldın oradan, şimdi de ayda bir bile görüşmediğiniz oluyor.
<laughs> Çünkü evet. Şimdi ama şimdi o benimle görüşemiyor çünkü çok işi var.
Ya hiç
Çok işi var gerçekten.
İşle aşkı dengelemek lazım ama bence.
Ya olsun. Bir şey söyleyeyim mi?
Sen mutluysan tabii ki bize laf etmek düşmez.
Aynen. Hiç de görmesem önemli değil. Bir şey söyleyeyim mi?
nasıl değil ya?
Ya bir şey söyleyeyim bak daha tatlı oluyor Ece.
Gerçekten çok seviyor musun sen?
Vallahi daha tatlı. Tabii ki seviyorum.
Ben çok yaşa, iyi yaşa aşkım.
Yaşa. <laughs>
Hapşuruk molası, kusura bakmayın.
Buna burnu tepki verdi. Bak tepki verdi.
Vücudum reaksiyon verdi ayda bir görüşmeye hep beraber.
Reaksiyon verdi. Ya bize
Hayır, bak şuna neden yani yanlış anlamayın şimdi seyircimiz de diyecek ki neden bu kadar zorluyorsun?
<laughs> yo zorlayabilirsin.
Ne?
Hiç.
Ya hayır malzeme.
Ve bak cevap veremeyeceğim hiçbir şey yok. Ama ben hep diyorum bizim ilişkimiz
Sen evet öylesin ama işte ilişki böyle bir şey, ilişki değil ki.
bence ilişki menfaat yok, hiçbir şey yok.